Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dört Haziran Cuma. Hava güzel. Kuşlar cıvıldıyor. Her yer yeşil, fındık dalları, fındıklar büyüdü bayağı. Allah bereket versin. Orta seviyede var. Bolat'ı, Bolat patlatı bir süredir kullanıyorum. Çektiğimiz sıkıntılar, sorunlar varsa neler? Yorumlarda birkaç kişi önceki videomda yorumlara yazanlar olmuş daha detaylı video için. Ben de onun için bir video daha hazırlamak istedim. Evet, dışarıda parlama yapıyor görüntü. Arkadaşlar, güneş var. O yüzden içeri aldım makineyi. Patlatı. Patlat bildiğiniz gibi yirmi iki beygir. Yağ değişimi yapıldı. Yağ değişimi. Şuradan yağ değişimi yaptık. Buradan bu kapak yalama biraz. Buna bant sardım. Tutmuyordu. Buradan yağ koyduk. Buradan da yağısı, içindeki kirli yağısı çıktı. İçinde yani sıfır motor olduğu için beşinci depoda beş depo mazot yaptıktan sonra değiştirdik yağsını, içindeki pislikleri falan atsın diye. Bildiğiniz gibi tekerden dönme, önler disk. Bir abimiz yazmış önceki videoyu, nereden attırıyor, önleri nereden bağlıyor diye. Önde elektrikli sistem var. Şuradan elektrik kablosu, bunun içinde pimler var. Bunu açabilsem gösteririm ama uzun hikaye yok. O yüzden ona gerek yok. Buradan bunu attırıp buradaki pimleri şuradan takıyor pimleri, teker dönmeye başlıyor. Önler, ön frenlerin diski bu, baltası. Depo önceki videoda söylememiştim, bilmiyordum. Depo on üç litreymiş. doksan liralık yakıt alıyor. Bunlar, şunlar rot kolları. Buradan rot balans ayarı metre ile yaptım ben onu. Tekerler yenmesin diye. Rot balans ayarı önemli. Tekerler yenir yoksa. Bu şaft beşik sistemi burada. Burası e, bunu fişli yapmışlar. Bu çıkıp şu kovanlardan buradan sökülüp bu buraya bıçak takıp buraya da kolları takılıp şey yapabiliyorsunuz. Koşmak için de kullanabiliyorsunuz. Ama büyük motor çok buralara göre değil, fındık için değil. Fındık için yedi beygirlik Bolat aynı yedi atom atom yedi beygir aldık. O da şu arada. Onu da birazdan gösteririm. Ama bunun bıçakları, sapı, tutma yeri falan hiç verilmedi bize. Zaten verilse de ücretiyle verirler. Ben de lazım olmadığından hiç sormadım. Ön üç vites. Genellikle yüklüyken ön birde oluyor. Boştayken ikide kullanıyorum. üçe hiç atmıyorum neredeyse. üç çok hızlı falan gideceğim zaman acelem varsa üçe atıyorum boşken. Ama dediğim gibi gerek yok üçe atmaya. Daha sonra önler bağlıyken vitesimizi R M'ye atıyoruz. Geri geri gideceğimiz zaman R M'ye atıyoruz. Arka vitesten geri vites attığımızda burası birde olduğunda buradan geri attığımızda arka teker geri zorluyor. Ön teker ileri zorluyor. Dengesizlik yapıyor. Çünkü uydurmasyon yani bu arka taraf. Bu da Tofaş şaft diferansiyeli var. Burada şanzıman var. Bu ters takılıyor zaten arabalara göre ters bu. Çünkü pat patların motoru arabalara göre ters dönüyor. Daha sonra pistonumuz ortadan tek piston. üç kademe, iki kademede. Şöyle damperi kaldırırken çalışır durumda kaldırmanızı öneririm. Aküyü yer yoksa bu şekilde zorlarsanız bu aküyü bitirir. Yer çalıştırıp biraz gaz vererek yaptığınızda bir sıkıntı olmaz. Buradan önleri bağlıyoruz. Bunu iki konumuna getirip bakın taktı tak tak. Bunu kapattığımızda ses, sesi duydunuz zaten, çıkardı. Tekrar yapıyorum. Bak şu an takıyorum. Biri aldığımda çıkaracak. Evet. Bu korna park kısa uzun sinyal damper. Önceki videoda anlattım ben burayı. Hatta çalıştırmıştık. Bu yağ lambası, yağ seviyesi düştüğünde bu yanıyor çalışır durumdayken. Böyle yani. Bir de patpatı aldıktan sonra şu şaft şu yukarıya vurmuştu. Vurmamıştı. Şuradan göstereyim.
Bakın şurayı yemiş. Şaseyi gördüğünüz gibi. Bu şaft yukarıdaydı. Şanzıman yukarıdaydı yani. Bu kulaklardan aşağı düştü. Buraya vurduğunda da takoz köşe takozu da yırtmıştı. Takozu da değiştirdik. Daha sonra hmm, mafsal, mafsalı da çaktırdık. Burayı böyle hallettik. Bu da almıştı. Daha kötü olmadan değiştirdik. Çünkü çıkma bunlar dağınık olabiliyor. Tofaş'tan alma. Şimdi yedi beygirlik koşma vardı. Koşma patlatı. Şurada traktörün önünde köşede. Onun ikisini bir aldık aynı anda. Bu da tam fındık için ideal. Bunu da isterseniz yorumlara yazın. Ee, videosunu çekerim. Bu şekilde arkadaşlar Bolat'ın yaptık tanıtımını. Bu damper de çok kaldırdığımızda inmiyor bazen. Çok sıkıştırınca. Şimdi bir sesini falan merak edenler vardır çalışmasını. Bir sürelim biraz. Bir gidelim gelelim.
Evet, son olarak dört çarpı dördü krikoya vurup kaldırıp çalıştıracağım. Neyse kaldırayım, devam ederiz. Evet, tekerleri yerden kestim. Şimdi çalıştırıp, bir abimiz yoruma yazmıştı krikoya kaldırıp biraz var mısın diye. Şimdi bir konumunda nasıl çalışıyor, iki konumunda nasıl çalışıyor onu göreceğiz. Tabii arkayı boşa aldık, el freni çekili. Bakın bir konumunda bastığımda olmuyor. Hiçbir şekilde birde çalışmıyor. Sıfırda sıfıra alıyorum. Biraz çalışıyor sıfırda. Diğeri de çalışıyor. Sıfırdayken fazla durmuyor. Hemen kurtarıyor. Ama ikideyken ikiye alıyorum. Kapatacağımız zaman önce düğmeyi kapatıyoruz. Sonra bunu. Evet, böyle arkadaşlar. dört çarpı dördü de göstermiş olduk. Aklıma başka bir şey de gelmiyor. Yine sorularınızı yorumlara yazın. Hepinize cevap veririm, sıkıntı yok. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.